Bebiş! Bebiş! Of Gizem ya. İyice dağıttın kendini be.
Alo.
Bebiş neredesin sen?
Bardayım, eğleniyorum.
Ne barı ya? Tek başına bara mı gidilir kızım ya? Başına bir şey gelecek. Hangi bardasın? Söyle, geliyorum oraya. Tamam bekle, geliyorum.
Pardon, bakar mısın? Ee, az önceki arkadaş ne aldıysa ben de aynısını istiyorum.
Pahalıdır yalnız.
Pardon. Sen oradan bakınca beni ne görüyorsun? Denizde kum, ben de para tatlım.
Bugünlük yeter. İyi değilsin sen.
Sana ne ya? Sana ne? Annem misin, babam mısın? Seni ne ilgilendiriyor? Benim annem de yok, babam da yok. İkisi de öldü maalesef. Bu yüzden bana hiç kimse karışamaz.
Bilmiyordum ben. Başın sağ olsun.
Bak, şimdi burada avaz avaz bağırırım. Rezillik çıkartırım. Benim o yüzümü görmek istemezsin. O yüzden ver şunu.
Yeter dedim.
Bebiş!
Ay, Aras hoş geldin ama geç kaldın.
Neden? Sen buralarda mıydın kayıp?
Aras, hoş geldin. Ayna çalmaya devam mı?
Devam. Ama biraz işleri büyüttüm. Artık rogar kapağı falan çalıyoruz. Eğer ihtiyacın olursa rogar kapağına
Olmaz.
belli olmaz. Ne yapıyorsun burada bebiş?
Eğleniyorum Aras. Allah Allah.
Ne veriyordun lan kıza?
O benim.
Bebiş!
Ya versene.
Sen bir dursana. Bunları sen veriyorsun lan bu kıza. Ha? Bu kız senin yüzünden mi dağıtıyor?
Dağıtmak isteyeni durduramazsın aşko.
Aras. Bilip bilmeden konuşma bence sen. Bak işine.
Ver şunu ya.
Bu kızın yanında seni görmeyeceğim. Anladın? Hadi yürü gidiyoruz.
Hayır ya.
Bırak kızı.
Ay.
Eğleniyor.
Evet birazcık sen de eğlen. Ne güzel eğleniyoruz. Kafa dağıtıyoruz ya. Sen de kafa dağıtsan.
Doğru söylüyorsun. Bu saatler tam kafa dağıtma saatleri aslında değil mi?
Aynen öyle.
Ve bence benim de biraz kafa dağıtmaya hakkım var.
Var.
Kesinlikle.
Aa! Aa!
Gel buraya.
Ay dur.
Yüzünde bir şey var mı lan?
Var.
Yüzüme vurmuş ya. Gel buraya.
Öldürdün çocuğu.
Görüşeceğiz seninle.
Dur! Bırak! Gel buraya! Gel! Bırak.
Çabuk, çabuk.
Ya bir dur. Aa, bizim için iniyorlar aşağı.
Evet.
Seni fark etmediler ama.
Beni dövecekler buldular.
Ne?
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.